Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda karakalem natürmort çizimi yapacağız. Natürmort ölü doğa demek. Konusu cansız nesneler, meyve, çiçek gibi objelerin olduğu çizimlere, resimlere, ölü doğa resimleri yani natürmort denir. Yani naturalden aklınıza gelsin. Yani doğal, morte de ölüm demekmiş. Başlangıç için bu tarz resimler her zaman tavsiye edilir. Yani resim yapmaya yeni başlayanlar için her zaman natürmort en önce gelen resim konularındandır. Ama burada biraz sıkıcı gelebilir. Çünkü yani cansız objelerden bahsediyoruz. Yani genelde yeni başlayanlar bu kısımda bunları mı çizeceğiz diye biraz sıkılabiliyorlar. Bu aşamaları geçmeden sonraki resim aşamalarını öğrenmesi daha zor olduğu için bu adımı atlayamıyoruz ne yazık ki. Başlangıç için her natürmort, yani herhangi bir nesneyi rastgele seçmeyeceğiz. Daha sade, daha yalın olan objeleri seçmemiz, yani geometrik formu daha yalın olan nesneleri tercih etmeniz tavsiye edilir. Biz bugün bir tane kutu, onun önünde kupa ve küçük bir kutu olan resmini çizeceğiz. Adım adım ilerlerken aşamalardan söz edeceğiz. Yani aşamalarımızda nelere vurgulayacağım bugün? Çizgi, çizginin önemini, nasıl çizgi atılır, araştırma çizgileri nedir, oran orantı ölçü kurarken bu çizgileri nasıl kullanabiliriz, açılardan nasıl yararlanabiliriz gibi üzerinde çok duracağım kısım bunlar olacak. Bu kompozisyonu kağıdımıza nasıl yerleştireceğiz? Yani yerleştirme hataları nasıl önlenebilir? Ne yaparsak yerleştirme doğru bir şekilde olur. Daha sonrasında işte ışık, gölge, ton ve değerden bahsederek resmimizi bitireceğiz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Yani öncelikle çizgi demiştim. Çizgi neden önemli? Neden çizgiyi bu kadar vurguluyoruz? Çizgiyi bu kadar vurgulamamızın sebebi resmi aslında oluşturan en önemli unsurlardan birisi çizgidir. Yani çizgisi hatalı olan, doğru çizgiyi kullanamayan, devamında ışık, gölge gibi unsurları doğru bir şekilde yapsa dahi başlangıcı hatalı oluyor. O yüzden çizgi konusunu bugün biraz fazla üzerinde durarak bahsedelim. Araştırma çizgileri. Başlangıçta araştırma çizgileri çok dikkatli yapılması ve bol miktarda yapılması gerekiyor. Bol çizgiyle kalemi fazla bastırmadan kaleminizin ucu sivri olacak. O yüzden ben burada yedek kalemleri bulunduruyorum. HB ya da 2B kalem ideal ve yeterlidir. Yani tonlama kısmında ışık gölge yapılırken belki çok yüksek değerler işlenecekse o zaman 7B, 6B gibi kalemler kullanılabilir. Ama dediğim gibi HB, 2B gibi değer olarak ortada olan kalemler bize yeter de artardı diyelim. Şimdi kompozisyonumuz hazır demiştik. Bunu yerleştirmesini nasıl yapacağız? Önce bütün kenarlarımızdaki boşluklarımızı belirlememiz gerekiyor. Neden diyorum? Çünkü bu boşlukları kendimize sınırlar belirlemeden direkt olarak yazıcı gibi yukarıdan aşağıya çizerek inersek, yani şurada biter belki resim, yani bütün resmimiz şurada kalabilir.
O zaman ne olur? Buralarda gereksiz boşluklar oluşuyor. Yani resmimiz kağıttan yüzeyde küçük kalıyor. Ya da tam tersi yukarıdan başlıyor, çiziyor, çiziyor, çiziyor. Bu sefer kağıdın dışına taşıyor. Yani objeler kağıda sığmıyor. Bu da hata oluyor. Yani bu da istenmeyen bir şey. O zaman ne yapıyoruz? Başlangıçta kendi sınırlarımızı belirliyoruz. Yani oradaki büyük kutunun en üstteki köşesi şurada olsun. Yani kağıdın dikkat ederseniz o tam ortasına gelmeyecek. Biraz daha sol tarafta yerleştireceğim. Ben yerleştirmeyi yaparken objelerin biraz da kağıdın böyle soluna doğru koymak istiyorum. Sağ tarafta şöyle bir boşluk oluşsun. Arka taraftaki fonu bu tarafa doğru ton geçişi yaparız. Daha sonra ne yapıyorum? Kutum nereye kadar gelecek ve kutudan sonra sehpa ve kupa için ne kadar alan bırakıyorum? Onları kontrol ediyorum. Yani benim kutum aşağı yukarı şuralara kadar gelsin. Sonra şurada bardağıma ve altındaki sehpanın boş alanı şuraya kadar gelsin. Şöyle kalemi biraz uzaktan tutabilirsiniz başlangıçta. Kutumu çizdim. Şöyle belirledim. Sonra bu kutumun bir de kendi içinde oranlarını kıyaslayacağım. Yani bu kutum bu büyüklükteyse bunun büyüklüğü bu kadarken eni ne kadardı? Onu da aynı şekilde kalemle şu şekilde ölçeceğiz. 3'te 2'si kadar en mesafesi yapıyor. Kutumun boyunu şu şekilde belirledim. Araştırma çizgileriyle kendime orada kabaca bir çerçeve oluşturuyorum. Daha sonra kupam kutumun ne kadarına geliyor. Yani boy olarak şuralarını falan geliyor. Kupam için de bir kendime çerçeve oluşturdum. Yani bu çerçevenin içine de bardağımı çizeceğim. Sonra küçük kutu için şurada diğer objeler sayesinde şu üçgenler oluşturarak aralardaki üçgenlere bakarak bardağımın neresine denk geliyor, bardağımın tabanında neresine denk geliyor gibi de yardım alabilirim. O küçük kutumun da çerçevesini tasarlıyorum. O da şuralara bir yere yerleşecek. Sonra sehpam için alana bakıyorum. Sehpamın sol tarafı şuralarda, sağ tarafı şuralarda, alt tarafı da şuralarda arkadan şöyle dolanarak geliyor. Bunu da şimdilik dursun. Tabi bu aşamada hani araştırma çizgileriyle yerleştirme yaparken hatalar olabilir. Bunlar önemli değil. Çünkü ben yeni baştan kontrol ederek aşamayı bir ileri safhaya taşıyacağım. Büyük hatalar olmadığı sürece önemli değil. Şimdi açılardan yararlanarak kutumun yerleştirmesini yapıyorum. Ön sağ tarafındaki şu çizgiyi biraz belirginleştireyim. Onu da hani çünkü çizginin nasıl olduğu belli. Dik bir şekilde duruyor. Sonra bu köşesinden, sağ üst köşesinden burada şöyle bir eğim oluşturmuş. Bu eğimin açısına gene kalemimle şu şekilde bakarak ölçüyorum. Şu şekilde açısına bakıyorum. Kalemimi koyup şöyle yardım alabilirsiniz. Bu çizgileri nasıl attığımı söyleyeyim. Çizgileri böyle köşeden köşeye kendimi sınırlamıyorum. Uzun uzun atın. Bastırmadan yapın. Videoda zaten bunlar şu aşamaya kadar az gözükecek. Sonra kutumun şu ön taraftaki diğer düz dik olan kenarını yapıyorum. Araştırma çizgileriyle bileğimi sabit tutuyorum. Parmaklarımı sabit tutuyorum. Kol hareketiyle git gel yaparak bana lazım olan düz çizgiyi bulasıya kadar böyle gitgeller yapıyorum.
Sonra arkadaki büyük kutunun sol yüzeyini yapacağım. Şurada tekrar bir açı oluşturacak. Yani şu açının yanında bir de şöyle açı oluşturuyor. Bu açıyı da aynı şekilde şu şekilde bakıyorum ve onu şuraya tekrar kağıdıma yerleştiriyorum. Dediğim gibi araştırma çizgileriyle. Sonra ne yapıyorum? Şu aralardaki boşlukları kıyaslayacağım. Yani burası büyük olan taraf küçük olan tarafın kaç katı? Ya da küçük olan taraf büyük olan tarafın ne kadarına denk geliyor? Yaklaşık olarak yarısı civarında deyip kestirmece o tarafı da çiziyorum. Şimdi kağıdımın üst tarafında çok yer kalmadığı için ben onu hemen aşağıya doğru çekiyorum. Şöyle hiç silgi kullanmadan bakın hemen düzeltme yaptım. Yani bu şekilde hafif hatalar yapmam şu an ders anlatımı olarak daha işe yarıyor. Çünkü araştırma çizgileri sayesinde silgiyi hiç kullanmadan resmimi yerleştiriyorum. Bol çizgi. Yani kastedilen şey bu. Bol çizgiden kastedilen her zaman budur. Alt taraftaki şu açıyı da zaten bunu taklit, yukarıdakini taklit ederek buldum. Şimdi kupama geldi sıra. Kupam ne kadardı? Şuralarda falan sınırımı buraya belirlemiştim. Onu da şöyle dairesel olarak şöyle. Bakın hani normalde ne olur? Daire tarzındaki şekilleri birçok kişi ben çizemiyorum. Ben hani yuvarlak daire çizemiyorum derler. Ne yapıyorum? Araştırma çizgileriyle önce kalemi boş gezdiriyorum. Sonra kalemi yavaşça bırakıyorum. Bana lazım olan şekil oluşasıya kadar bu şekilde elimle hareketler yapıyorum. Daha doğrusu elimle demeyeyim, kolumla hareketler yapıyorum. Alt tarafta da aynı şekilde şu daireden vardır. Bunu şöyle hafifçe yaparak bardağımızın şu kısmını bulmamız daha kolay olur. Bu fazla ilerletmeden bir sonraki kutuya geçelim. Tam şunların birleştiği yerden o kutu da çıkıyormuş. Onun açısını da şu şekilde bakarak buluyorum. Sonra diğer kenarındaki açıya bakıyorum. Onun aynısından karşısında da var. Şunun aynısından burada da var. Üst yüzeyini bitirdim. Sonra şu köşeden aşağı iniyorum. Şunun aynısından burada da var. Bunları da şu şekilde yerleştirdim. Hata varsa tekrar dönüp bakacağım. Önemli değil. Şimdi tekrar yukarıya gelip bakıyorum. Benim şu kutumda üst taraftaki yüzeyi yeteri kadar görmüş müyüm? Objelerdeki kadar bu üstü görüyor muyum? Onu kontrol ediyorum. Ben biraz fazla görmüşüm. Onu o yüzden biraz daha eğeceğim. Eğerken ne yapıyorum? Şu açıyı azaltıyorum. Yani köşelerin yerlerini değiştirdim. Şimdi biraz daha gerçeğine yakın bir açıya sahip oldu. Resmi bir seferde bitirmeyin. Yani buradaki size anlatmaya çalıştığım, vurgulamaya çalıştığım mesele bu. Aşama aşama, tekrar tekrar gözden geçirerek araştırma çizgileriyle doğru formu, doğru şekli yakalamaya çalışın. Şimdi şuradaki kutumda var mı hata, onlara bakıyorum. Biraz daha açılı yapsam burada iyiymiş diyerek açısını şöyle birazcık arttırıyorum. Şeklin çizgileri birazcık yer değiştirdi.
Yani bu köşeden bu köşeye kendinizi sınırlamayın. Uzun uzun çizin. Çünkü sınırlamaya çalışırken istediğimiz düz çizgiyi de haliyle engellemiş oluruz. Sınırı kaldırınca düz çizgi daha iyi oluyor. Yani şu abartarak göstereyim. Uzun uzun yapın. Arada böyle hatalı çizgiler çıkacaktır. Çıksın, önemli değil. Onları tonlamasını yaparken zaten altta kalıp yavaş yavaş kaybolacaktır. Diye sehpayı unutmuşuz. Şöyle sehpayı biraz daha yerleştir. Bunu yavaş yavaş şöyle. Gözünüz bir objelerde bir de çizdiğiniz yerde olsun ya da modelde diyelim. Bu sayede doğru çizimi bir adım daha yaklaşırsınız. Şöyle kumaşını da birazcık koyalım. Şimdilik bu aşamada kalsın, bekleyelim. Sonra kupamızın sapı kaldı, onu da ekleyelim. Sapın çıkış noktalarını şu şekilde işaretliyorum. İşaretlerken de şuradaki boşluk, ikisinin arasındaki boşluk ve alt taraftaki boşluğu hesap ederek şu işaretlerimi koyuyorum. Nerede? Yani kenarda mı, çok mu ortada, büyüklüğü ne kadar, onları ölçüyorum. Yani bu boşluk, şu boşluk ve alttaki boşluk. İkisinin arasındaki boşlukla beraber kıyaslayarak bunları yavaş yavaş araştırma çizgileriyle yerleştirip daha sonra bu kulpunun sapının büyüklüğüne bakıyorum. Hafif çizgilerle bir çerçeve oluşturup bunun içine yavaş yavaş gözüm tekrar tekrar kulpun yerleştirmemi yapıyorum. Karışmasın diye şöyle hafifçe silgi yardımıyla, ama çok da silmeye gerek yok. Hani bana engel olacak çizgi varsa onları hafifçe temizliyorum. Şöyle kulpumuz bu şekilde dursun. Sonra kulpun formuyla biraz daha detaylı uğraşacağız. Hatam var mı tekrar kontrol edeceğim. Açılarımı yani son bir kontrol yapalım ki ardından ışıklandırma, gölgelendirme, dokusunu belirtme gibi artık biraz daha karalamaca kısımlara başlayacağız. Mesela bu aşamada artık yavaş yavaş kontur çizgilerimizi atabiliriz. Mesela en bariz garanti kontur çizgileri nereye atılır? Taban, yani zeminle temas eden kısımlarındaki çizgileri şöyle biraz daha çok da ezerek değil, bastırarak yapabiliriz. Çünkü demiştik ya, mesela düzeltmeler yapmıştık. O düzeltmeleri belirginleşsin diye şöyle netleştirme çizgilerimi atıyorum.
Şu kutumun iç kısmını yapalım. Şurada sonuçta bir oradaki malzemenin bir kalınlığı var. İç tarafında da şöyle bir çizgi var. Yani şuna paralel diyelim şimdilik. Ama hatırlatayım, bunlar aslında birbirine böyle tam tamına paralel değildir. Biz ufak nesnelerde paralel kabul ediyoruz başlangıçta. Bakın hatalı ilk çizdiğim kutudan parçalar hala duruyor. Şuralardaki hatalı kısımlar bakın hala duruyor. Ufak bir düzeltmeler daha yapma ihtiyacı duydum. Şu kutumu şöyle birazcık uzattım geriye doğru. Bu aşamada şimdi gölgelendirme aşamasına geçiyoruz. Tonlama yaparken nasıl bir yöntem izlediğimi bahsedeyim size. Aynı çizim aşamasındaki gibi. Yani önce hafif çizgilerle, sonra sonra yavaş yavaş belirginleştirme dediğim adımları takip ederek tonlama yapacağım. Önce şu kutudan yavaşça başlayalım. Kutumuzun şu gölge tarafına şu şekilde tarama yöntemiyle birbirine paralel olan şu çizgilerimi yan yana buraya böyle döşüyorum. Yani önce hafif bir tonlama yaptım. Sonra diğer yönde, yani şimdi biraz önce bu şekildeydi. Onun tam zıttı yönde bir kez daha yapıyorum. Önce oradaki şurası zaten koyu olduğu bariz belli. Burada biraz daha kuvvet uygulayabilirim. Fazla taşırmadan. Sabırlı olmanız gerekiyor. Bir seferde hani hemen çabucak bitsin diye kararlı net çizgileri bir an atmaya çalışırsanız yani sizi hataya sevk eder. Hele hele yeni başlayansanız %100'e yakın hatalı çizim olur. Bu iş yetenekten önce sabır isteyen bir iş, bunu unutmayın. Tamam, yetenek lazımdır. Yetenek olmadan olmaz gibi kesin kurallar hep söylenir ama bence ondan önce olması gereken şey biraz sabırlı çalışmak. Böyle her parçayı tek tek ele alarak ve üst üste karalamalar yaparak tonlama yapabilirsiniz. Şimdi diğer objelerime geçeceğim. Silindir formu olan kupamı yapacağım. Önce iç kısmını yapalım. Sol taraf aydınlık, sağ taraf gölge. Şimdi yan yüzeye gelelim. Şimdi bardağımın dış yüzeyinin tonlamasını yapacağım. Tarama yöntemiyle şöyle önce bir ton gireyim. Şimdi büyük kutumuzu yapmaya. Büyük kutumuzun da aynı şekilde yüzeyi biraz daha geniş olduğu için şöyle büyük çizgilerle önce fonumuzu oluşturuyoruz. Şimdi bu sol taraftaki yüzey zaten koyu olduğu için, yani gayet koyu, biraz gölge bir alan olduğu için buradaki aşamalarımı biraz daha hızlandırarak daha koyu lekeyle direkt olarak başlayacağım. Buralara ekstra biraz daha ton giriyorum. Yani başta da söylediğim gibi en başta koyuluğunu hızlı bir şekilde karar vermektense sonradan oralara ton girmesi biraz daha doğru sonuca ulaşmamızı sağlayacaktır.
Şimdi hamur silgimle bazı parlak yerlerde, çünkü dokusundan dolayı buradaki yapımız parlak bir dokuya sahip olduğu için buralardaki bu parlamaları hamur silgimi şu şekilde yani şöyle inceltiyorum bir kısmını. O ince ucuyla daha hassas çalışabiliyorsunuz. Yani sanki fırçaymış gibi hafifçe sürterek sağ tarafında da şuraya şöyle biraz parlaklık verelim. Parlaklık istiyor ki zaten öyle, dikkatli resme baktığımızda bunu görebiliriz. Şimdi gölgelendirme, zemin gölgelendirmesini yapalım. Yani objelerin zemine düşen gölgesini. Bu konuda da en çok yapılan yanlışlardan birisi şu. Gölgeyi yere çiziyorlar. Sonra içini boyuyorlar. Yani bu kesinlikle yanlış bir yöntem. Gölgeyi fazla çizmemeye çalışın. Çünkü dikkat ederseniz bizim buradaki ortam ışığı, yansıyan ışık doğal bir ışık olduğu için, yani tek yönden gelen bir spotlanma gibi bir ışık olmadığı için gölgeler keskin bir şekilde belli değil. O yüzden gölgeyi ben direkt yatay bir şekilde şöyle karalayarak başlıyorum. Yatay yatmamın sebebi, şu anki çizgi hareketlerini yatay tercih etmemin sebebi, burada hani yatay bir düzlem var sehpanın üzerinde. Bu etkiyi kuvvetlendirmek için, yani çizginin resmin üzerinde bu şekilde de bir etkisi var. Yani burada böyle çapraz bir karalamayı baskın yaparsam orada bir eğim oluşturacaktır. Bu da istenmeyen bir etki yaratacak. O yüzden önce şu şekilde yatayla başlıyorum. Pratik bir şekilde bu şekilde fon oluşturulabilir. Yani bu yaptığımız ne işe yarayacak? Resmimize nasıl bir etki kazandırıyor? Ondan bahsedeyim. Arka tarafa girdiğim bu ton sayesinde objelerim bir adım öne çıkıyor. Yani resme bir derinlik atkısını, derinlik etkisini kuvvetlendirmiş oluyoruz bu sayede.
Evet, karakalem natürmort çalışmamız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Tabii unutmayın. Buna benzer evde kendiniz düzenekler kurabilirsiniz. İnternetten çeşitli natürmort resimleri reprodüksiyon, yani onları tekrar çizebilirsiniz. İki yöntemde de size katkısı olacaktır ama benim tavsiyem önce kendi gerçek objeleri, yani canlı objelere bakarak çizmeniz daha yararlı olur. Hazır internetten, yani kitaplardan ya da ekran başından bakarak yapmak işin teknik kısmını size biraz öğretir ama algı kısmında gerçeğine bakmaktaki kadar faydası olmaz. Herkese iyi çizimler diyelim.